Bir noktasal ışık kaynağımız, küresel engel, engel, perde, bir de düzlem aynamız var. Öncelikle oluşan görüntüyü inceleyelim. Kaynağımızdan engelin sınırlarına çektiğimiz buradaki kırmızı çizgi arası kaynaktan direkt ışık almıyor. Aynanın fonksiyonu ise şu: kaynaktan aynaya giden ışınlar yansıyarak tekrardan perdede bir aydınlık oluşturacaktır. Bunu yapmanın kolay yolu da kaynağımızın aynadaki görüntüsünü I üssü olarak oluşturmaktır. Böylece aslında elimizde I ve I üssü olan iki tane kaynağımız var. I üssü kaynağından oluşacak olan gölge ise kırmızının içerisine girerek bu şekilde tam gölge oluşturacaktır. Ortada mavi olan bölge tam gölge, mavi kırmızı arasında ise yarı gölge olacaktır. Buna göre yargılarımızı inceleyelim. Düzlem ayna ok yönde biraz ilerlerse, düzlem aynayı ok yönde biraz ilerletirsek, sağ tarafı ilerletirsek, kaynağımızın oluşan görüntüsü de sağ tarafı ilerleyecektir. Bu sefer gölge kaynak yaklaştığı için mavi çizginin sınırları daha dışarıya gidecektir. Bu şekilde yeşille çizdiğim gibi olacaktır. Yani tam gölge artmış olacak, yarı gölge azalacaktır. Birinci yargımız doğru. İkinci yargıya bakalım. Işık kaynağı ok yönde biraz ilerletilirse, kaynağı sağ tarafa biraz ilerletmemiz halinde şu şekilde, bu durumda kırmızı çizgi dıştaki yarı gölgeyi oluşturan sınır büyümüş olacaktır. Peki kaynağı sağ tarafa çekince görüntüsü de sağ tarafa gidecek, daha uzakta. Daha uzakta kaynak olduğu için I üssü, bu durumda onun gölgesi de daha bir küçülecektir. Yani ortadaki tam gölge küçülürken dıştaki yarı gölge sınırı artmıştır, büyümüştür. Tam gölge küçülürken yarı gölge artar. İkinci yargımız da doğru olacaktır. Üçüncü yargı, engel ok yönde bir miktar ilerlerse. Engeli ok yönde bir miktar ilerletirsek hem I'dan hem de I üssünden olan ışınlara dikkat edilirse daha uzakta olduğu için sınırlarımız küçülecektir. I üssünden de küçülecektir. Yani perde üzerinde oluşan tam gölge alanı artar. Yarı gölge alanı ise o da değişecektir. O yüzden üçüncü yargımız da doğru değildir. bir ve iki C doğru cevap olacaktır.